Bir eğitim, bir kaptan hikayesi. Elif ve Erkan Palancı. Yine bir çiftten bahsedeceğim size. Bu çiftimiz Bursa'dan katılmışlardı. İlk tanışmamız ise on Temmuz iki bin yirmi bir. Seneler ne kadar da çabuk geçiyor değil mi? Elif ve Erkan daha öncesinde bir haftalık bir eğitime katılmışlar ama bu eğitimden hiç de memnun kalmamışlar. Yani evet, hafta çok güzel geçmiş, keyifli geçmiş ama bir eğitim alamamışlar. İşte ciddi bir eğitim almak için internette ve YouTube'da Erkan derinlemesine bir araştırma yapıp beni bulmuş. Yani iki W aslında yelken eğitimini bulmuş.
Getir.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Ben sizi yordum bugün biraz ama kusura bakmayın artık. Yani yarın biraz daha yoracağım artık.
Erkan da rotaya ve içeriye bakıp bu eğitime katılmaya karar vermişler Elif'le birlikte. Eğitime geldiklerinde voltadan başlamak üzere sahadaki elektriğin bağlanması, manevralar ve benzeri birçok detayla birlikte uzun bir eğitim sürecimiz ve yoğun bir eğitim periyodumuz oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi Elif tek başına bir tekneyi aborde etmek için manevra yapıyor. Bu çiftlikte Rafet Baba'da sıkça yaptığımız bir şey. iki W eğitiminde her öğrenci en az üç defa yanaşıp ayrılma manevrası yapıyor. Tabii bu eğer yeterli görülürse, eğer yeterli görülmezse bu sayı daha da artabiliyor. Dolayısıyla çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz diyebiliriz.
Bora derim. Biraz kuvvetlendir. Tekrar şöyle bırakacağız. Bir tekneyi bir yemek kadar alıyorsun. Yani tekneyi şöyle bir attığımız zaman şu üstüne düşüyor. Rüzgar da biraz kuvvetlendi. İstersen bir tık derinlere doğru bırakacağız. Sonra geldiğimizde kıç halatı atacağız, tamam mı? Önce baş halatı, önce kıç halatı atacağız. Kıç halatı atalım, kıç halatı bir tutalım. Kıç halatı atıp da tuttuğu anda ileri vermemiz gerekecek. Bakalım onu
Evet, bu tarafa aldırabiliriz. Erkan Bey.
Tabii bu eğitim gerekli besin de gerektiriyor çünkü yoruluyoruz. Öğrencilerimizi iyi beslemek lazım. Her ne kadar eğitim süresince her şeyi öğrenciler yapsa da bizlerin de küçük sürprizler yapması
İyi yani yani.
Hocam
mümkün tabii.
Elif Hanım tek başına o ter, kanter içinde.
niye herkesten önce kalkıp sosis yapıyorsunuz öğrencilerinize? Biz, biz niye, niye hak ettik bu kadar?
Sizi besleyeyim diye.
Tanrım!
Hak edeceksiniz bugün. Önce besliyorum, sonra yiyorum.
Ellerinize sağlık hocam.
Biraz zaten ben Elif Hanım eline sağlık esas.
Şımartıyorsunuz mu?
Biz bir şey yapmadık.
İstersen buyur.
Esas şeyi Elif Hanım yaptı, Angarya'yı.
Sabahlar
<laughs>
Çok iyi.
Halatın geriye kalan kısmı öyle var.
Gündüzünde çalıştıktan sonra akşamında da öğrencileri çok boş bırakamadık.
sıfır beş yok ya.
En ince ayrıntısına kadar anlatıldığı saatlerdi. Lakin biraz abartmış olabiliriz çünkü geç saatlere kadar harita üzerinde çalıştık.
Şurası dördü gibi bir yer.
İlk haftayı temel ve orta eğitimlerle, manevralarla ve yelkenle ilgili tamamladıktan sonra artık uzun yol yapacak kaptana yetiştirmek üzere çok önemli olan İstanbul yoluna koyulmuş olduk. Tabi İstanbul yolu deyince Çanakkale şehitliğini selamlama her zaman dediğim gibi bizim için en önemli ve en duygusal an. Lakin Çanakkale şehitliğini selamladıktan sonra Erkan'ın bize güzel bir sürprizi vardı.
Türkiye'de abide için konserler vermeye başladı. Şehir şehir şarkı söyledi ve oradan gelen parayı abidenin yapımında tamamlanması için Çanakkale'ye gönderdi. Bugün Çanakkale'de Şehitler Abidesi var ise kim bilir kaç tuğlasında kaç kilogram harcında Zeki Müren'in katkısı vardır. Orada bir delikanlı varsa gönüllere giren Zeki Müren vardır. Bir Bursalı olarak da ben bundan gurur duyuyorum.
Sevgili Zeki Müren, toprağın bol olsun. Seyirler uzun, eğitimler yorucu. E, arada gülmek, eğlenmek de gerekiyor. Tabii Erkan'la ve Elif'le yıllar boyunca devam edecek dostluğumuzun bakın burada temelleri de atılıyor. Çok eğlendik sağ olsunlar kendileri sayesinde. on dört günlük bu yorucu, meşakkatli ama oldukça da eğlenceli ve eğitici olan eğitim bitirdikten sonra şimdi asıl işin en önemli kısmı geliyordu. Bir tekneyi kendi başlarına kullanmaları. Erkan ve Elif'in ezelden beri planları benim de sahibini tanıdığım ortak giden tekne almak ve bu şekilde tekne kiralamak yerine bir payının da kendilerinin olan bir tekneyle pratiklerini ve deniz hayatlarını devam ettirmekti. Tabi bu tekneyi alırlarken aynı zamanda bir başka öğrenci de çok sevdiğim insanlar Dilek ve Hasan abiyle birlikte ortak olarak bir teknede buluştular. Erkan ve Elif'in tek başlarına ilk pratikleri yine bizim Hediye abiyle Murat abi gibi Captain's Sailing Club haftasında oldu. Ama Erkan'la Elif'in en önemli başarısı ve benim de kendileri gerçekten gurur duymamı sağlayan şey şu oldu.
Sailing Club için Bozukkale'de buluşmak için Göcek'ten sabah beşte gecenin karanlığında avar edip gece seyri yapıp gelmeleriydi. Bu onlar için belki de çok alışıldık gibi gözükse de ben bir eğitmen olarak yetiştirdiğim öğrencilerimle gurur duydum. Yaptığımız işin anlamı bir değil on kat daha artmış oldu. Çünkü iki başlarına gece vakti Göcek'ten çıkıp eğitimden sonraki ilk seyirlerini böyle bir çıkış yapıp gece seyrini tamamlayıp gelmeleri benim için çok önemli bir gurur kaynağı oldu.
Erkan'ım.
Dedim ya, Erkan ve Elif'le diğer öğrencilerin birçoğunda olduğu gibi dostluğumuz devam etti. Hem karada zaman zaman buluşmalarımızla hem de denizde buluşmalarımızla.
Harika gözüküyor tekne be. Yıkılıyor be. Yıkılıyor be.
Bu harika çiftle Kasım ayında Göcek'te buluştuk. Ben tekneyi aldım, onlar da kendi teknelere gelmişlerdi. Ve Dilek, Hasan, Erkan ve Elif onların teknede, biz de Çelo abi, İlknur ve ben bizim
Biz biliyoruz, içini,
Bir dakika.
teknede Göcek'te buluşup hem Göcek koylarını gezdik
içini biz biliyoruz onun.
Havan bassın Bora ya.
hem de Gemiler Adası'nda vakit geçirdik.
Kaptan Sayın, göndere çekerken bir dakika saygı duruşuna sizi davet ediyorum.
İki açız kardeşim.
Kasım ayının sakinliği ve güzelliğinden faydalanarak geçirdiğimiz bu vakite ait bazı görüntüleri şimdi seyretmeniz için buraya bırakıyorum.
Eline sağlık yani. Bak, yemeğe hazır olan ekip heyecan bekliyor.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Kabakları da açayım da öyle çek abi. Kokusu da çıkıyor. Koku da çıkıyor biliyorsun bu aplikasyondan.
Oo, süper ya.
Oo, kereviz.
Senin biran yok mu?
Hoppa.
Olsun, maksat, maksat tokuşturmak değil mi?
Sağlığınıza. Aa, ne güzel.
Ama plastikle ama
Teknenizde var ya bak geldiğimizden beri çok güzel hep misafir ağırladık.
hoş geldiniz.
Of, çok güzel.
Sen de üfle.
Hadi bir, iki, üç.
Birthday Palancılar.
Ee,
Happy birthday Palancılar.
Happy birthday Palancılar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
birthday, happy birthday. İyi ki doğdun size.
Doğdun Palancılar.
Evet.
Evet.
Yay burçlarımız.
Şöyle üfleyin. Hadi bakalım. Heh.
Tüm yaylara gelsin bu cheesecake.
Evet Elif Hanım buyurun.
Hadi.
Bravo.
Vallahi tek serde buradan hiç.
Bu sönmeyen mumlardan herhalde.
Evet.
Hadi bir, iki, üç. Halvakesi ediyoruz.
<laughs> Bora, iyi ki doğdun Bora.
İyi ki doğdun Bora. İyi ki doğdun Bora.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bora.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bora. Bravo. Bravo.
Aslan yaylar.
Kaptan doğum günün kutlu olsun.
Ay ay ay.
Sağlıklı inşallah her zaman.
Bana da bana da bana da.
Seneler.
Ya sana da tabii. Çok teşekkür ederim vallahi.
Rica ederim.
Yantıklı bize misafirliğe geliyor. Kahvaltı edeceğiz beraber. Yalnız deniz enfes. Enfes ya. Orion buraya, eller havaya. Orion buraya, eller havaya.
Erkan ve Elif'le fırsat buldukça denizde buluşmaya devam ettik. Yani onlar iki bin yirmi bir yılında eğitimlerini aldıktan sonra iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarını ortak teknelik teknelerle denizde geçirmeye devam ettiler ve devam edecekler.
Size de iyi seyirler abi. Selametle.
Bundan sonraki yıllarda belki de bir tekne satın alıp o teknenin üstünde yaşayacaklar.
Cem'cim görüşmek üzere.
Artık zaman gösteriyor olacak.
Hayırlısı olsun her şey için size de.
Ama şu bir gerçek, biz hiç ayrılmayacağımız iki dostla tanışmış ve kaynaşmış olduk.
Sağ olun abi. Yine görüşeceğiz herhalde. Hafta içinde görüşürüz.
Onları tanımak harika.
Tamam. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın.
Erkan ve Elif, purvanız neta, rüzgarınız kolayına olsun. Sizleri çok çok seviyorum. Bir eğitim, bir kaptan hikayesinin daha sonuna geldik. Bir sonrakinde tekrardan görüşmek üzere. Mavi'yle kalın, mutlu kalın.